Red Bull markasının kurucuları Dietrich ve Chaloe kimdir? Bölüm bir. Red Bull'un ilk kurucusu Chaloe Yoovidhya yirmi üç yılında Tayland'ın kırsal kesiminde dünyaya geldi. Fakir bir çiftçi aileye sahip olan Chaloe okula gidebilecek kadar şanslı değildi. Çiftliklerde çalışarak büyüdü. ellilerde Bangkok'a abisinin yanına taşındı. Burada ilaç şirketlerinde satış temsilcisi olarak yıllarca çalıştı. Çok çalışan ve yeterince para biriktirdiğini düşünen Chaloe, elli altıda T C P adını verdiği küçük ilaç şirketini hayata geçirdi. Başlangıçta sadece ithal antibiyotikler satıyordu. altmışların sonunda Japon firmaların enerji verici tonikler sattığını ve Tayland'da büyük yankı uyandırdığını görüyordu. on yılın sonunda kendi enerji içeceğini çıkarmaya karar verdi. Piyasadaki mevcut enerji tonikleri çok pahalıydı ve daha çok zengin tüketicileri hedef alıyordu. Yoksul ve uzun saatler çalıştığı zamanları düşündü. Ürününü uygun fiyattan enerjiye daha fazla ihtiyaç duyan inşaat işçileri ve çiftçiler için tasarlamaya yöneldi. İlk önce diğer içeceklerin formüllerini analiz etti. Kafein, B vitaminleri ve taurin adı verilen kimyasal dışında bolca şeker koymaya karar verdi. Harika buluşuna Krating Daeng ismini koydu. Daeng Tayca'da azmi, Krating ise boğanın aksine en büyük yabani sığırı yani gücü temsil ediyordu. Ürünü çıkardığında Japon ve Koreli mallar pazara hakimdi. Bull'un diğer ortağı Chaloe, markanın satışlarını kısa sürede arttırdı. Hatta Tayland'ın en popüler dövüş sanatı olan Muay Thai maçlarına sponsor olmaya başladı. Bir gün Chaloe, diş macunu satan Avusturyalı bir iş adamıyla beklenmedik bir karşılaşma yaşadı. Bu durum Red Bull'un kısa sürede milyarlarca dolarlık küresel bir imparatorluk haline gelmesine neden oldu. Red Bull'un tüm dünyada başarılı olmasını sağlayan Dietrich Mateschitz, Viyana Ticaret Üniversitesi'nde dünya ticareti okudu. Üniversiteyi on senede bitirmesine rağmen çok iyi bir satışçıydı. Okulu sonrası dünya çapında bir Alman markası olan Blendax'ta pazarlama çalışanı oldu. İşi gereği sürekli seyahat ediyordu. Bu süreçte Avrupa'dan Tayland'a yolculuk yaptı. Yol epeyce uzundu. Enerjisini toplamak için herhangi bir markete girdi ve Chaloe'nun enerji içeceği olan Krating Daeng ile tanıştı. Büyük bir potansiyel olduğunu düşünerek şirketin kurucusu Chaloe ile görüşme ayarladı. Görüşme sonrası iki taraf da beş yüz bin dolar yatırarak Red Bull adına ayrı bir şirket kurdular. Sıradaki adım şirketi Avrupa'ya açmaktı. Dietrich seksen dört yılında memleketi Avusturya'da resmi olarak Red Bull'u kurdu. Lansmandan önce pazar araştırması yapıldı. Sonuçlar berbattı. Dietrich bunun üzerine ürünü asit ekletti ve rakiplerinden ayıran şık bir gümüş kutuya geçiş yaptı. Bull'u premium gibi hissettirmek için fiyatını da premium yapmalıydı. Hemen fiyatı iki katına çıkardı. Ek olarak Red Bull kanatlandırır sloganını kullanmaya başladı. Red Bull artık işçiye değil, varlıklı kitleye hitap ediyordu. Ürün piyasaya sunulduğunda bütçe çok kısıtlıydı. T V reklamları yerine yakışıklı ve güzel üniversite öğrencilerine ulaştılar. Onlara partiler düzenlemeleri ve üniversitelerinde Red Bull'u tanıtmaları için ödeme yaptılar. Tüm bu taktikler başarılı oldu ve Red Bull ilk yılda bir milyondan fazla kutu sattı. Buna rağmen şirket zarar etti.
Şirketin kurucu ortağı Dietrich'e göre hiçbir problem yoktu. Satışların daha sonra meyve vereceğini düşünüyordu. Dediği gibi de oldu. İkinci yılda satışlar ikiye katlanarak iki milyona, üçüncü yılda ise dört milyon kutuya çıktı. Red Bull Avrupa'ya yayıldı. Almanya'da o kadar popüler oldu ki talebi karşılamaya yetecek kadar kutu bulunamadı. Şirket büyümesine rağmen hala Coca-Cola ve Pepsi'nin yaptığı gibi T V reklamları vermek pahalı bir seçenekti. Ayrıca Red Bull sadece bir ürün değil, yaşam tarzı olmalıydı. Dünyada yükselen